Görürüz. Tamam.
Aydın'ın Efeler ilçesi Doğugazi Bulvarı Hasan Efendi Mahallesi'nde turşu sektörüne damgasını vuran Hüseyin Nurlu ve gıda mühendisi eşi Güldane Nurlu altmış yılı aşkın süredir turşu yaparak bu geleneği devam ettiriyor.
Kilo, yarım kilo kesemi yapacağız.
İzmir'de başlayıp zamanla Türkiye genelinde ve yirmiden fazla ülkede tanınan turşu markalarını yaratan çift, bugün de Aydın'da üretimlerine devam ediyor. Hüseyin Nurlu turşu yapma serüvenine İzmir'de kovayla başladığını, ardından el arabasına geçtiklerini ve sonrasında Basmane Altınpark'ta bir dükkan açtıklarını belirtti.
Ben Hüseyin Nurlu, altmış yıllık turşucuyum ben.
Hı hı.
İzmir'de turşu yapıyorduk. Kovayla başladık. El arabasına geçtik. El arabasından dükkan açtık. Basmane Altınpark'ta. Sonra ondan seksenden sonra da yirmiden fazla ülkeye ihracat yaptık. Günde iki yüz elli ton salatalık işliyorduk. Yanımızda dört tane ziraat mühendisi, dört tane de gıda mühendisi çalışıyordu. Adamı getirin, turşu yapayım size.
Peki Hüseyin Bey, tek soru. Turşu sirkeyle mi yapılır, limonla mı?
Yazın sir-, limonlu, kışın sirkeli olur ama bizde ikisi de var. Bizim özel sirkemiz, limondan fermente ettiğimiz limon suyumuz var.
Peki Aydın halkı sirkeyi mi tercih ediyor, limonu mu?
İkisini de tercih ediyor çünkü kavga olmuyor. Neden olur? Her şeyden turşu olur ama yenecek mallar salatalık, lahana, havuç, biber çeşidi, ee, pancar, e, kara lahana, havuçtur. Yani bunun çağla, kelek, bamya, fasulye, karnabahar, manav dükkanı gibiyiz yani.
Güldane Nurlu ise turşu üretiminde bin dokuz yüz seksen dokuz yılında gıda mühendisliği mezunu olduktan sonra eşinin yanında başladığı bu sektördeki tecrübesini anlattı.
Ben Güldane Nurlu, Aydın Nam Turşuları'nda gıda mühendisi, aynı zamanda sahibi olarak buradayız.
Ne zamandan beri var, eee, bu turşu?
E, turşu sektörünü ben mezun olduktan sonra seksen dokuzda mezun oldum. Bu sezon bununla birlikte turşu hayatım başladı.
Hı hı.
Üretime de devam ediyoruz ama Aydın'da geleli üç senemiz oldu.
Şimdi kış ayları geldi. Eee, turşuya rağbet nasıl?
Evet.
En çok hangileri gidiyor?
Va- Aydın halkı bizi sevdi. Bütün turşu çeşitlerimizin hepsini hepsinden satış yapabiliyoruz. Gayet memnunuz. Onlar da memnun. Herhalde ki bize teşekkür ediyorlar. Tebriklerini sunuyorlar. Bu şekilde devam ediyoruz.
Peki, eee, böyle, yani, şu çok gidiyor diyebildiğiniz bir ürün var mı?
En çok salatalık, karışık lahana.
En çok salatalıklar gidiyor. Karışık turşumuz var, lahanamız var, acı biber çeşitlerimiz var. En çok sattığımız ürünler ön tezgahta bulunan ürünlerimiz var.
Turşuları kendiniz mi yapıyorsunuz?
Hepsini, hepsini kendimiz yapıyoruz. Hüseyin Bey altmış yıldır yapıyor. Ben de aşağı yukarı otuz beş yıldır onunla birlikte hem eşim hem birlikte bu işi devam ediyoruz.
Bu işi
Turşunun sağlığa faydaları hakkında konuşan Güldane Nurlu şunları söyledi.
Turşu aynı zamanda probiyotik olduğu için hem bağırsaklar için hem vitamin olarak hem C vitamini olarak çok faydalı. Herkese tavsiye ediyoruz. Gripten, nezleden her türlü bağışıklık sistemini artırarak koruyabiliyor yani.
Koronadan.